Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün cümlenin ögeleri konusuyla ilgili konu anlatımımıza geçmeden önce Türkçe'de kelime grupları kavramıyla ilgili arkadaşlar bir değerlendirme yapacağız. Şimdi kelime grupları ile ilgili ben böyle 20-21 tane cümle seçtim değerli arkadaşlar. Bu cümleler üzerinde kelime grubu çalışması yapacağız. Yani herhangi bir öge bulma çalışması değil arkadaşlar. Sadece kelime gruplarını göstereceğiz. Kelime gruplarını gösterdikten sonra belli bir mesafe aldıktan sonra inşallah daha sonraki dersimizde cümle ögeleriyle ilgili ayrıntılara, konu anlatımına ve soru çözümlerine geçeceğiz. Şimdi kelime grupları çözümlemesi yapacağımız örneklerimize geçiyoruz arkadaşlar. Birinci cümlemiz. Türkiye becerikli, çalışkan, onurlu gençlerle daha ileriye gidecektir dediğimiz zaman arkadaşlar bakın şurada becerikli, çalışkan, onurlu gençler var. Bir de daha ileriye var. Şuradaki gençler ile derken burada ile edatı arkadaşlar dikkat ederseniz ekleşmiş. O zaman bakın onurlu gençler, çalışkan gençler, becerikli gençler nedir arkadaşlar? Sıfat tamlaması değil mi? Bakın bir isim birden çok niteleme sıfatı alabilir. Becerikli niteleme sıfatı, çalışkan niteleme sıfatı, onurlu niteleme sıfatı arkadaşlar. Bir isim birden çok niteleme sıfatı almış. Burası arkadaşlar bir sıfat tamlaması. Şu ileyi de aldığımız zaman değerli arkadaşlar becerikli, çalışkan, onurlu gençler ile dediğimiz zaman ile edat olduğu için buna biz arkadaşlar ne diyeceğiz? Edat grubu diyeceğiz. Şimdi ne olacak? Bakın mesela cümlenin ögelerini bulmak isteseydik arkadaşlar burada becerikli, çalışkan, onurlu gençlerle bölümünü bölemeyecektik değerli arkadaşlar. Tek öge içinde gösterecektik kelime grubu olduğu için değil mi? Yine mesela daha ileriye dediğimiz zaman bakın burada daha ileri bir yönelme haleki almış arkadaşlar. Nereye gidecektir? Daha ileriye gidecektir. Dolaylı tümleç. Buradaki daha da arkadaşlar ileri kelimesinin nesidir? Üstünlük zarfı olarak kullanılmış arkadaşlar diyoruz. İkisi beraber cümlede yönelme hareketi olduğu için dolaylı tümleç göreviyle kullanılacak. Yani öge bulmuyoruz. Sadece hatırlatmış olduk arkadaşlar. Gözlerimiz durmaksızın geçmiş zamandaki ihtişamlı günleri arıyor. Bakın gözlerimiz arıyor. Durmaksızın arıyor. Neyi arıyor? Geçmiş zamandaki ihtişamlı günler. Bakın şuraya arkadaşlar dikkat. Şimdi geçmiş zaman sıfat tamlamasıdır. İhtişamlı günler sıfat tamlamasıdır değerli arkadaşlar. Şuradaki ki eki arkadaşlar nedir? Sıfat yapan yapım ekidir arkadaşlar. Sıfat yapım eki. Buradaki sıfat tamlamasını bu ek arkadaşlar ne yapmıştır? Başka bir sıfat tamlamasına bağlamış. Geçmiş zamandaki ihtişamlı günler şeklinde bir sıfat tamlaması oluşturmuş. O zaman nasıl günler sorusuna bakın. Geçmiş zamandaki ihtişamlı günler diyeceğiz. Şu bölüm arkadaşlar yine ne olacak? Bir sıfat tamlaması olacak diyoruz arkadaşlar.
Bakın şuna bakalım. Onun romanlarındaki karakterler hayatın içinden gelmiştir. Şuraya dikkat arkadaşlar. Hayatın içi. Bakın tamlayan eki, tamlanan eki var burada. Tamlayan eki ve tamlanan eki olduğuna göre hayatın içi nedir arkadaşlar? Bir belirtili isim tamlaması. O zaman burada ne var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması var diyoruz. Onun romanlarındaki karakterler. Bakın onun romanları. Şuraya kadar arkadaşlar. Bakın yine nedir? Bir belirtili isim tamlamasıdır. Değerli arkadaşlar onun romanları. Şimdi şuradaki ki sıfat yapan ki şununla aynı özellikte dikkat ederseniz deki şeklinde nasıl karakterler veya hangi karakterler dediğimiz zaman arkadaşlar ne diyeceğiz buna? Efendim onun romanlarındaki karakterler diyeceğiz. O zaman şurası arkadaşlar ne olacak? Bir sıfat tamlaması olacak. Yani mesela bu cümlenin ögelerini bulacak olsaydık arkadaşlar gelmiştir hayatın içinden ve onun romanlarındaki karakterler. 3 ögeli bir cümle olacak idi arkadaşlar. Bakın kelime grubu oluşturduğu için bu bölümler. Evet. Bir başka maddemiz arkadaşlar. Serüven romanlarının okuyucusu her geçen gün artıyor. Bakın burada her geçen gün bir kelime grubu, serüven romanlarının okuyucusu bir kelime grubu. Peki nasıl kelime grubu bunlar? Bakın arkadaşlar hangi gün? Her geçen gün dediğimiz zaman burası sıfat tamlaması arkadaşlar. Şuraya bakın. Serüven romanları şuraya kadar tamlayan, tamlanan arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması. Şu bölüm arkadaşlar belirtisiz isim tamlaması. Serüven romanlarının okuyucusu dediğimiz zaman şu tamlanana bağlanmış olur. Şu bölüm ne oldu? Zincirleme isim tamlaması arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması oldu. Peki hocam bunun zincirleme isim tamlaması olduğunu nereden biliyoruz? Nasıl anlıyoruz? Değerli arkadaşlar bir tamlamada şu bölüm tamlayan ya değil mi? Şurası da tamlanan. Tamlayanda veya tamlananda ayrı bir isim tamlaması varsa biz o isim tamlamasına zincirleme isim tamlaması diyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam? Zincirleme isim tamlaması. Dolayısıyla burada bakın bir zincirleme isim tamlaması var. Serüven romanlarının okuyucusu kelime grubumuz. Bir de her geçen gün arkadaşlar sıfat tamlaması var diyoruz. Pekala. Kitap okumak yeni dünyalar keşfetmek gibidir. Arkadaşlar bakın kitap okumak bölümü. Şuradaki okumak isim fiil değil mi? Bakın kitap okumak ne oldu? İsim fiil grubu oldu arkadaşlar. İsim fiil grubu. Bu bir kelime grubu bir. Yeni dünyalar keşfetmek gibidir. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Bakın çok güzel bir örnek. Çok güzel bir örnek var burada da değerli arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Şimdi yeni dünyalar. Nasıl dünyalar? Yeni dünyalar sıfat tamlaması. Yeni dünyalar keşfetmek dediğimiz zaman şu isim fiil arkadaşlar ne oldu burası? İsim fiil grubu oldu. Tamam mı?
Peki bir de burada edat var arkadaşlar. Edatlar cümlede tek başına öge olmuyorlar. Kendisinden önceki kelime veya kelime gruplarıyla beraber edat öbeği oluşturuyorlar. Bakın yeni dünyalar sıfat tamlaması. Yeni dünyalar keşfetmek isim fiil grubu. Yeni dünyalar keşfetmek gibidir arkadaşlar. Nedir? Edat grubudur. Tamam mı? Şimdi o zaman bakın burada yeni dünyalar keşfetmek edat grubu, kitap okumak da isim fiil grubu. Bu cümlenin ögelerini bulacak olsak şu yeni dünyalar keşfetmek gibidir bir öge olacak. Kitap okumak da başka bir öge olacak. İki ögeli, iki ögeli bir cümle olacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz, tamam mı? Pekala. Anadolu'nun eski kentleri bir bir gün yüzüne çıkıyor. Şimdi arkadaşlar gün yüzüne çıkmak bir deyimdir değil mi? Bakın bir deyimdir. Şimdi şunu unutmayın bakın mastar halinde kullanılan çekimlenebilen deyimler, yani gün yüzüne çıkmak mesela mastar halinde kullanılabiliyor arkadaşlar. Bunlar ne oluyor? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil oluyor. Yani bir birleşik fiildir. Dolayısıyla ne yapmıyoruz bunları? Kelime grubu olarak bölemiyoruz arkadaşlar, değil mi? Bakın o zaman buna biz birleşik fiil grubu diyeceğiz. Tamam mı? Birleşik fiil grubu. Peki bir bir bölümü nedir arkadaşlar? Bir ikilemedir. Dikkat ederseniz bir ikileme arkadaşlar. Bakınız Anadolu'nun kentleri arkadaşlar. Şurası tamlayan, şurası tamlanan, tamlayan iki var, tamlanan iki var. Arkadaşlar bakın tamlayan, tamlanan. O zaman burası arkadaşlar nedir? Tamlayan iki de var. Belirtili isim tamlamasıdır. Peki hocam bu eski ne? Nasıl kentler? Eski kentler. O zaman şu eski kentler bölümü de arkadaşlar nedir? Sıfat tamlamasıdır. Şimdi şunu da söyleyebiliyoruz. Hani belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan arasına başka ögeler girebilir arkadaşlar. Mesela burada tamlayan ile tamlanan arasına tamlananın sıfatı girmiş değil mi? Kentin sıfatı nasıl kentler? Eski kentler gibi. O zaman bu da arkadaşlar sıfat. Şu eski kentler bölümü sıfat tamlamasıdır. Anadolu'nun kentleri belirtili isim tamlamasıdır. Şimdi Anadolu'nun eski kentleri ne tamlamasıdır diye sorulursa arkadaşlar ne diyeceksiniz? Tamlayan ile tamlanan arasına sıfat girmiş belirtili isim tamlaması. Değil mi? Bak bu zincirleme olmaz. Bunlar genelde zincirleme isim tamlamalarıyla karıştırılıyor arkadaşlar. Daha önce yukarıda gösterdik. Bakın serüven romanlarının okuyucusu zincirleme isim tamlaması bu. Bunun farkı ne arkadaşlar? Bakın Anadolu'nun bölümü tamlayan, eski kentleri bölümü tamlanan. Ne demiştik arkadaşlar? Tamlayanda veya tamlananda ayrı bir isim tamlaması olacak. Bakın şurada serüven romanlarının okuyucusu tamlayan, serüven romanlarının bölümü tamlayan, okuyucusu tamlanan. Şimdi serüven romanları tamlayanda ayrı bir ne var arkadaşlar? İsim tamlaması var. Ama şurada Anadolu'nun eski kentleri derken tamlananda bir sıfat tamlaması var. O zaman Sıfatlar isim tamlamalarının niteliğini değiştirmiyor, adını değiştirmiyor yani. Tamam mı? Yani bir sıfatın beraber kullanıldığı isim tamlaması diyelim ki belirtili isim tamlaması ise o gene belirtili isim tamlamasıdır. Veya belirtisiz isim tamlamasının başına gelmişse o gene belirtisiz isim tamlamasıdır arkadaşlar. Tamam mı? Mesela diyelim ki soğuk mercimek çorbası. Şimdi arkadaşlar bakın, mercimek çorbası belirtisiz isim tamlamasıdır. Nasıl mercimek çorbası? Soğuk mercimek çorbası. Bu soğuk sıfatı arkadaşlar ne yapmıştır? Şu isim tamlamasını nitelemiştir. Peki bu ne tamlamasıdır dendiği zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Sıfat tarafından nitelenmiş belirtisiz isim tamlaması diyeceğiz. Tamam değerli gençler, bunu unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı bu. Pekala. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Makaleye hiç benzemeyen bir tür olan denemenin ilk temsilcisi Montaigne'dir. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bakın burada ilk temsilci sıfat tamlaması değil mi? Denemenin ilk temsilcisi belirtili isim tamlaması. Şurada olan var bir sıfat fiil arkadaşlar değil mi? Sıfat fiiller ne yaparlar arkadaşlar? Efendim sıfatlar gibi sıfat tamlaması kurarlar. Sıfat fiil grubu oluştururlar arkadaşlar. Bakınız makaleye hiç benzemeyen bir tür. Bakın şurada şu tür isim. Bir tür dediğimiz zaman şu bir tür bölümü ne oldu arkadaşlar? Sıfat tamlaması. Nasıl bir tür? Makaleye hiç benzemeyen bir tür. Şurası bakın makaleye hiç benzemeyen bir tür arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Tamam mı? Şu makaleye hiç benzemeyen bölümü de arkadaşlar sıfat fiil grubudur. Sıfat fiil grubu. Bakın tekrar söylüyorum, burası önemli. Makaleye hiç benzemeyen en an sıfat fiil arkadaşlar. Buraya kadar biz ne diyoruz? Sıfat fiil grubu. Ama sıfat fiiller isimlerle sıfatlarla beraber kullanılıp sıfat tamlaması oluşturabiliyor. Makaleye hiç benzemeyen bölümü sıfat fiil grubu. Nasıl bir tür dediğimiz zaman makaleye hiç benzemeyen bir tür diye cevap veriyoruz. Bu da arkadaşlar ne oluyor? Buranın tamamı efendim sıfat tamlaması oluyor. Peki nasıl bir temsilci dediğimiz zaman arkadaşlar bakın makaleye hiç benzemeyen bir tür olan denemenin ilk temsilcisi. O zaman şu bölümün tamamı da arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. Tamam mı? Bakın şurada da sıfat fiil var. Şuraya kadar da o zaman ikinci bir sıfat fiil grubu vardır arkadaşlar. Yani makaleye hiç benzemeyen bir sıfat fiil grubu, makaleye hiç benzemeyen bir tür olan ikinci bir sıfat fiil grubu. Şunu nitelemiş arkadaşlar, sıfat tamlaması kurmuş denemeyle. Daha sonra isim tamlamasının da bir parçası olduğu için bu bölüm tamamı bir nedir arkadaşlar? Sıfat tamlamasıdır. O zaman bu cümlenin ögelerini mesela bulsak Montaigne'dir yüklem. Kim Montaigne'dir? Makaleye hiç benzemeyen bir tür olan denemenin ilk temsilcisi. Yani şu sıfat tamlaması burada ne oldu arkadaşlar? Özne göreviyle kullanılmış oldu. Tamam mı?
Peki matematiğin öncü insanları sizlere büyük bir miras bırakmıştır. Bakın arkadaşlar, büyük bir miras. Nasıl bir miras? Büyük bir miras. Sıfat tamlaması değil mi? Bakın bir niteleme sıfatı var, bir belirtme sıfatı var. Şu kuralda biliyoruz değil mi arkadaşlar? İsimler hem niteleme hem belirtme sıfatı alabilir arkadaşlar. Belirtisi sıfat bir belirtme sıfatıdır. Büyük niteleme sıfatıdır arkadaşlar. O zaman şurası bak büyük bir miras sıfat tamlaması bir kelime grubu. Bir de matematiğin öncü insanları. Bakın matematiğin insanları şurası arkadaşlar nedir? Belirtili isim tamlaması. Nasıl insanlar? Öncü insanlar. Araya sıfat girmiş. Şurası da arkadaşlar öncü insanlarda sıfat tamlaması. Az önceki örneğimizde olduğu gibi arkadaşlar ne var? Belirtili isim tamlamasının arasına sıfat girmiş. Matematiğin öncü insanları şu bölüm tamamen bir belirtili isim tamlaması. Büyük bir miras da arkadaşlar sıfat tamlamasıdır diyoruz. Pekala geçelim diğer örneğimize. Müdür bey bazı öğrencilerin ve velilerin itirazlarını dinledi. Buraya bakalım arkadaşlar. Bakın. Şimdi velilerin itirazları. Şurası bakın tamlayan, şurası tamlanan. O zaman bu arkadaşlar nedir? Belirtili isim tamlaması. Şurada bir V bağlacı var arkadaşlar bakın. Öğrencilerin ve velilerin itirazları. Şu tamlayan eki almış, şu da tamlayan eki almış. Zaten bağlaçlar ne yapar arkadaşlar? Eş görevli kelimeleri arkadaşlar kullanırlar. Dolayısıyla eş görevli kelimeler olarak kullanırlar. Dolayısıyla burada da arkadaşlar öğrencilerin de nedir? Tamlayandır. Şimdi o zaman şurası bir belirtili isim tamlaması. Şurada da bakın bağlaçla bağlanmış bir kelime var arkadaşlar. Öğrencilerin ve velilerin kelimesi var. Dolayısıyla burası da arkadaşlar şu bölümde bir nedir? Bağlama grubudur. Bağlaçla bağlandığı için bağlama grubudur diyoruz. Bazı öğrenciler de arkadaşlar sıfat tamlamasıdır. O zaman cümlenin ögelerini bulurken bazı öğrencilerin ve velilerin itirazları bir belirtili isim tamlaması olarak kabul edildiği için değerli arkadaşlar bu bölümü bölmüyoruz. Tek bir öge olarak gösteriyoruz. Müdür bey derken de arkadaşlar şuradaki bey nedir? Ünvandır. Şu müdür bey bölümüne de arkadaşlar biz ne diyoruz? Şöyle yazalım. Ünvan, oğlu yazılıyor değil mi? Ünvan grubu diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 10. cümlemizdeyiz. Eski edebiyatımızdaki selvi boylu güzeller yeni edebiyatımızda yok derken bakın yeni edebiyatımız, yeni edebiyat. Nasıl edebiyat? Yeni edebiyat. Ne oldu? Bak burası sıfat tamlaması. Bakın selvi boylu güzel. Nasıl güzel? Selvi boylu güzel. Şu selvi boy nedir arkadaşlar? Lığlı ekiyle oluşturulmuş. Bakın selvi boy sıfat tamlaması. Şu lığlı eki bir sıfat tamlamasına gelmiş. Böyle olunca ne oluyordu? Kurallı birleşik sıfat oluyordu değil mi? Peki nasıl güzel? Selvi boylu güzeller. O zaman şuranın tamamı arkadaşlar sıfat tamlaması. Ama devam ediyoruz. Şurada bir ki var arkadaşlar. Deki şeklinde kullanılmış. Bu nedir arkadaşlar? Bir sıfat yapan ki'dir.
Bakın nasıl güzeller sorusunu sorduğumuz zaman eski edebiyatımızdaki selvi boylu güzeller cevabını alıyoruz. O zaman şu bölümde arkadaşlar nedir? Sıfat tamlamasıdır. Ayrıca eski edebiyat bölümü de yine eski edebiyatımız bölümü de kendi içinde bir başka sıfat tamlamasıdır diyoruz arkadaşlar. O zaman bak ögeleri bulduğumuz zaman şu bir öge olacak. Burası bir öge olacak. Şurası da bir öge olacak değil mi? Kelime gruplarını ne yapmayacağız arkadaşlar? Bölmeyeceğiz onun için. Pekala. Türkçe bize temiz geçmişimizden miras kalan en değerli hazinedir. Bakın değerli hazine sıfat tamlaması, en değerli hazine. Şimdi şu zarf ne oldu? Sıfatı derecelendirdi. Dolayısıyla bunu bunun içinde değerlendireceğiz. Ayıramayız arkadaşlar. En an eki var. Bakın sıfat fiil eki. Bakın arkadaşlar şurasına bakalım. Temiz geçmiş sıfat tamlaması, miras kalmak değil mi? Şurası birleşik fiil olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Ama ne oldu? En an eki aldığı için birleşik sıfat fiil oldu arkadaşlar. Efendim şimdi o zaman bakın bize temiz geçmişimizden miras kalan bölümü. Şurası sıfat fiil olduğu için arkadaşlar sıfat fiil grubudur. Bakın şöyle çizelim arkadaşlar. Bize temiz geçmişimizden miras kalan bölümü sıfat fiil grubudur. Peki bu miras kalan neydi arkadaşlar? Hazineydi değil mi? Peki soralım bakalım. En değerli hazine ne en değerli hazinedir arkadaşlar? Bakın bize temiz geçmişimizden miras kalan en değerli hazine. O zaman bakın şurası arkadaşlar şu en an sıfat fiil grubuyla beraber en an 2'yi şu hazinenin sıfatını oluşturmuş oluyor. O halde bakın bize temiz geçmişimizden miras kalan en değerli hazine bölümü de tamamı nedir arkadaşlar? Sıfat tamlaması. Cümlenin ögelerini bulurken bölmüyoruz. Bütün olarak gösteriyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Efendim bu önemli bir ayrıntı değerli gençler. Bir de şu cümleye bakalım. Edebiyatta ve müzikte en büyük gelişmelerin yaşandığı bir yüzyılı geride bıraktık. Bakın geride bırakmak birleşik fiil arkadaşlar. Birleşik fiil. Onun için cümlenin ögelerini bulurken şunu bir bütün olarak değerlendireceğiz. Neyi geride bıraktık? Bakın edebiyatta ve müzikte büyük gelişmelerin yaşandığı bir yüzyıl. Şunun tamamı arkadaşlar bak şu dık dık sıfat fiil eki var. Bundan dolayı nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Bakın nasıl bir yüzyıl? Edebiyatta ve müzikte büyük gelişmelerin yaşandığı bir yüzyıl. Tamam mı? Bunun tamamı sıfat tamlaması ama kendi içinde de bunların ne var arkadaşlar? Kelime grupları var. Onları bulabiliriz. Mesela bir yüzyıl sıfat tamlamasıdır. Efendim edebiyatta ve müzikte bölümü V bağlacıyla bağlanmış arkadaşlar. Bağlama grubudur değil mi? Büyük gelişmeler yine sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Gelişmelerin yaşandığı. Şurada bir sıfat fiil var. Bakın bütün fiilimsilerde bu kural geçerlidir arkadaşlar. Fiilimsiyi gördüğünüz zaman Nedir? Oraya kadar arkadaşlar sıfat fiil grubu veya isim fiil, zarf fiil grubu olma ihtimali çok yüksektir. Öncesinde şu yan cümle olduğu için yaşandığı kelimesi yan cümle oluşturup oluşturduğu yan cümlenin yüklemi olduğu için ona bağlı arkadaşlar birçok öge oluşabilir. Mesela nerede yaşandığı, edebiyatta ve müzikte yaşandığı. Değil mi? Bak buna bağlı. Efendim neyin yaşandığı, bak büyük gelişmelerin yaşandığı gibi. Dolayısıyla arkadaşlar şurası yaşandığı bölümüne kadar sıfat fiil grubudur. Sıfat fiil grubudur kendi içinde değerli arkadaşlar. Tamam. Pekala gençler, 12 tane cümlenin çözümlemesini yaptık. Bundan sonraki dersimizde yine bir ikinci bölümde bir 9-10 kadar cümlemiz daha var arkadaşlar. Onların da çözümlemesini yapacağız. İnşallah bu faydalı olur. Bundan sonra cümlenin ögeleriyle ilgili konularımıza geçeceğiz değerli arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Mutluluklar.